on beş Temmuz'da millet demokrasisine sahip çıktı. Hain darbe girişimini önledi. Ardından bu tarih Demokrasi ve Milli Birlik Günü olarak kutlanmaya başlandı. Ve sadece Türkiye'de değil, dünyanın birçok noktasında da bugün kutlanıyor. Amerika'da Texas, Idaho, Ohio ile Georgia eyaletlerindeki bazı kentler on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü'nü resmen tanıdı. Türk-Amerikan Yönlendirme Komitesi'nin girişimleri sonuç verdi. Teksas'ın başkenti Austin, Idaho'nun başkenti Boise, Ohio'daki Dayton'la Georgia'daki Columbus kentlerinin on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü'nü tanıdığı belirtildi. T A S Başkanı Avukat Seyit Şahin, kentlerin tanıma beyannamelerini teslim aldığını ifade etti. Şahin, iki ülke arasındaki ilişkilerin gelişmesinden memnun olduğunu aktardı. Özellikle Teksas eyaletinin FETÖ'nün en fazla sayıda okuluna ev sahipliği yaptığı düşünüldüğünde bu kararların önemi daha da artıyor dedi. Amerika'da toplam altı eyalet on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü'nü tanıyor. Başkent Washington Belediyesi ve Maryland eyaletine bağlı Baltimore Belediyesi on dört Temmuz iki bin yirmi üçte bir ilke imza atmıştı. on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü'nü resmen tanımıştı. Darbe girişiminde şehit olanlar da unutulmuyor. Burası Türkiye'nin Washington Büyükelçiliği. Hain darbe girişiminin sekizinci yıl dönümü vesilesiyle on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü anma programı düzenlendi. Anma törenine Türkiye'nin Washington Büyükelçisi Sedat Önal başta olmak üzere diplomatlar, yabancı misyon ve sivil toplum temsilcileri ile Türk-Amerikan toplumundan vatandaşlar katıldı.
لهم الجنة.
Şehitler için saygı duruşu yapıldı. İstiklal Marşı ve Kur'an-ı Kerim okundu. Programda konuşan Büyükelçi Önal, sekiz yıl önce Türk milletinin büyük bir demokrasi sınavını başarıyla verdiğini belirtti. FETÖ yapılanmalarının Amerika'da özellikle siyasi çevrelerde etkinliğini koruduğuna dikkati çekti.
Türkiye-Amerika ilişkilerini de zehirlemeye çalıştıklarını görüyoruz. Bu noktada hepimize düşen görev, FETÖ'nün gerçek yüzünün Amerika'da daha iyi anlaşılması için elimizden gelen çabayı göstermektir.
Ohio eyaletinde de Ahıska Türkleri anma programı düzenlendi. Şehitler için Kur'an-ı Kerim okunup dualar edildi. Anma programında şehit, vatan, on beş Temmuz temalı şiirler okundu. on beş Temmuz'u anlatan belgesel gösterimi yapıldı.
Into state buildings. Several government headquarters.